Sanayi Mahallesi'nde yapılan Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin sadece mahalleye değil bölgeye hitap edeceğini aktaran Sanayi Mahallesi Muhtarı Necati Karataş çalışmaları anlattı.
Arkamda da gördüğünüz gibi Sağlıklı Yaşam Merkezi olarak adlandırdığımız Avrupa Birliği'nin ödeneğiyle Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis edilen, sağ olsun Elazığ Belediyesi'nden yer arsayı da bizlere tahsis ederek, yani bizlerin mücadelesiyle Şahin Bey'in de bizlere burayı tahsis etmesiyle birlikte 4 dönüm üzerine kurulan, içerisinde fizyoterapi, psikoterapi, memografi, evde bakım, yaşlı bakım, sığara bırakma, diş ve fizik tedavi salonlarının olacağı, sadece mahallemize değil bölgeye hitap edebilecek 4 dönüm üzerinde inşa edilmiş, içeride de görüntülerini aldığınız zaman göreceksiniz. Mahalleye kalite katabilecek sağlıklı yaşam merkezi olacak.
Muhtar Karataş, terminalin taşınmasının ardından yerine Mini Elazığ yapılacağını ve mahalleye vizyon kazandıracağını ifade etti.
Tabii bununla birlikte terminali de görüyorsunuz. Yani işler acısı. Bununla ilgili Elazığ Belediyesi'nin sağ olsun Şahin Başkan Güney Çevre Yolu'nda yapmış olduğu yeni terminal binasının taşınmasıyla mahallemizin vizyon projesi olarak adlandırmış olduğumuz Mini Elazığ, Elazığ'ın minyatürünü, yani minyatür parkının yapılacağını sözünü birkaç yerde dile getirmişti başkanımız. Yani bura bizim mahallenin vizyonu olacaktır inşallah.
Karataş, traktör esnafları sitesi trafikten boğulan şehrin nefes almasına katkı sağlayacak dedi.
Hemen sol tarafımızda da görmüş olduğunuz Traktörcüler Galerisi. Bitme aşamasında, sadece çevre düzenlemesi kaldı. Buralarda yapıldığı zaman çok harika bir görünüme kavuşacaktı. Tabii biz Traktörcüler Galerisi'nin yerine gençlik merkezi olmasını çok çok isterdik. Ama o günün şartlarında çok farklı gelişmeler olduğundan dolayı, projesinin de çok güzel olduğunu gördüğümüzden dolayı olmasında bir sakınca görülmedi. İnşallah mahalleye hayırlı olur ve şehrin nefes almasına, trafik boğulmuş şehrin bir nebze de olsa nefes almasına sebep olacak bir traktörcüler galerisi var.